Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Y Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle yepyeni bir seriyle karşınızdayım efendim. Bronzun nabzına hepiniz hoş geldiniz. Bölüm bir, Chapter bir. Bugün sizlerle A D C Master Yi oynuyoruz bebeğim. Ve bu hesap arkadaşlar, e, benim normalde arada video çekmeye veya yayınlarda böyle trollemeye kullandığım bir hesaptı. Baktım dereceli de on maçını atmışız. Şimdi böyle olunca bir baktım sekiz bin aldım, iki lose aldım. Ulan bir baktım bronz üçü attı. Dedim ben bu hesapla bronzun nabzını ölçerim. Halil'le beraber bugün girdik. Ben mıttık A D C oynayacağım.
Yes, bye bye.
Benden istediğiniz böyle troll camp'ler. Mesela aklımda şey var. Janna mid lane gibi gibi şeyler var. Veya işte A D C'de başka bir troll bir şeyler de oynayabilirim.
Arkada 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 arkada.
Oo! Olaylar var ha. Halil kesebilir miyiz?
Yok yok yok.
O!
Sakın sakın.
Flashladım. Galiba kaçtım ben bu arada.
Öne geçtim.
Halil kesersin. Öldü. Güzel gameplay bu arada.
Kestim ama.
Oğlum üstüne de Lux da ölecekti de. Güzel ha. Bronzun nabzına hoş geldiniz. <laughs> Tam da yakışır bir şekilde. Bu arada bu flash attı mı ya?
Hadi bakayım.
Ben güvenmiyorum buna. Heh. Gel lan. Gelsene. Atla. Atla. Bak atla. Heh. Buna beyti kebabı denir. Buna oyunculuk denir. Kaptan oyunda gaming. Gördün Halil? Bronzun nabzına hemen alıştım kardeşim.
Easy kardeşim. <laughs> Easy kardeşim.
<laughs> Oğlum çok güzel lan. Hele bir de Master Yi var ya. Allah'ım. Ama çok çok temiz oynamadım ya. Bence güzel oynadım ha.
İlerini harcadı, gir istiyorsan ona.
O yüzden bence videoyu beğenmeniz lazım.
Allah gir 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 Allah. Aha geri geri.
Ay.
Geri geri tamam.
Kaç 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 kaç. Halil Allah seni kahretsin Halil.
Hayır. Hayır. Hayır sakın. Sakın.
Halil. Yaşıyorum hala, yaşıyor. Yaşıyorum ben. Şunu ben bir basayım da. Pançık Muhammed. Güzel güzel. Şöyle bir Q atalım bir. Ananı avradını, onu yeseydin mi? Oğlum bir baskına geldi adamlar. Olaylar olaylar yemin ediyorum ya. Şunu da alayım. Aa bir de benim ışın kılıcım var ha. Işıklı mışıklı.
Razer ha.
Tabi. Razer sponsorluğunda değil. Ben gideyim de. Bronzun nabzı iyi ya. Da, da, dakika üçte beş tane kill var oyunda. Ben ne kasayım buna ya? Şimdi direkt fırtına biçen mi kasayım ya? Olur aslında ya. Go. İlk fırtına biçen yaparım. Üstüne stand gebedi lapstak. Bence easy. Easy İyiyiz iyiyiz. Atak speedimiz biraz düşük olabilir ama savaş çizmesi de alırız üstüne. Bence word olur ya bu arada. Güzel başladık. Halil e, geliyorum bot lane'e. E, ka kaçın oğlum.
Gel gel.
Master geliyor oğlum, kaç. Halil sakin ol. Halil beyti kebabı. Ne yaptınız siz? Gelin bana buraya.
Buraya gel buraya. <laughs> Bir şey diyeceğim gel.
Ne oldu lan, korktun mu? Bunlar bizi baitliyor mu Halil ya? İkşin Maho nerede? O Çakal Carlos nerede?
Mahoma.
Wing. Attırma base. Aa kill. Lan aldın ki. Neyse X P geldi.
Yet yetişemeyebilirdim.
Aynen aynen. Yetişemezdim zaten. Flash'ım olsa çalardım da. Ortam müsait değildi, anlatabiliyor muyum? Çalmaya müsait bir ortam olsa çalardım. Ah. Kardeşim yeni meta Master Yi A D C. Bu arada yapan varmış ha bu arada Master Yi A D C bu son metalardan sonra öyle bir şeyler duydum.
Abi.
Ama ne kadar doğru yanlış bilemem. Bilersem şerefsiz.
<laughs>
Ne güzel kesiyor lan minyonu fışık fışık diye. Bak bak. Halil.
Görüyorum.
Görüyorum öyleyse varım.
<laughs>
Q W at da bir canı azalsın şu çocuğu.
Sıcak onlar şimdi. Onlar şimdi atarlanacak.
Bak baba nasıl bak. Benim bir şey soracağım. Benim ışın kılıcım var ya, benim elim niye lazerden ezilmiyor? Bu öldü. Ne haber güzelim?
Minyon, minyon. Hayır. Allah
Lan ne oğlum sen neye öldün? Boşluğa mı öldün? Ne yaptın?
Minyon öldüm kanka.
Senin canın yok muydu? Lan nasıl erittiler seni ya?
Yoktu yok. Beyza.
Oo. O zaman burada bir sıkıntı.
Hadi.
Hayır!
Al.
Lan da şeyimi de bozdu.
Hayır.
Allah belanı versin. Hikmet abi. W'mu bozmasaydı bari en azından ya. İkşin ma bize sinirlenmiş Halil. Yapacak bir şey yok.
Anladım kardeşim.
Adam sinirli. Adam çok şey atar damarına dokunduk galiba Halil.
Ya Sergen. Bunu görüyor musun? Bunu. Bunu.
İyi iyi, para azalmış bu.
<laughs>
Give me my money.
Bir şey kalmadı Sergen şimdi.
Ya bu ilk başlarda böyle olur, anlatabiliyor muyum? Bunlar normal şeyler.
Late'de görüşeceğiz oğlum.
Oğlum o değil. Şu an şaşırdığım bir şey.
Çıkış takım.
Anivia iki sıfır önde. Bu elo'da Anivia oynanıyor midde. iki sıfır. Ignite'lı. otuz bir farmlı. Geldim bu arada.
Ya çıktı öldün mü?
Hayırdır aslan parçası? Aslan parçasıları. Şunu da keseyim. İkşin Maho'nun bize çok fazla gank atması ve özü master aldı herif botu, oyunu şey yaptı. Isırdı.
Hayır tek gönder.
Kardeşim ben gayet de gene mi geldi bu ya?
Arkada arkada arkada. Geldim arkada.
Allah razı olsun Zinza ultisi sayesinde bugün de kurtulduk. Çocuk doyamadı ama ben sana bir şey diyeyim mi? Doyamadım sevmelere, doyamadım gank atmalara. Allah kahretsin seni çocuk, artık git bu mahalleden. Bak hala geliyor lan. Hal gene aldın kili değil mi? Sen öldün ama bu arada ya. Neler oluyor ya? Ha, kili de alamadın değil mi? Helal olsun lan sana.
Alamadım. Hayır çocuk ısrarla bota gank atıyor.
Oğlum hasta lan Zinza. Benim Sihirdar Kral yirmi üç nickimi mi gördü acaba? Pırılda. Oğlum bak beni kızdırmayın, penta atarım burada. Ben kızarsam penta menta var burada.
Sinirlendirmeyin lan kaptanı.
Gördün ki nasıl vurdum kafanızın üst taraflarına. Gelin lan dive atın, dive dive.
Botta üç kişi oynuyoruz kardeşim bu arada.
Dive atsanız oğlum. Dive atacaksınız lan bana. Halil gireyim mi? Sölüm mü? Oy. Halil giriyorum, Allah birdir, Allah bismillah. Allah şifayı da bastım. Siz bittiniz oğlum, buraya geleceksin lan. Yat lan aşağı. Sen gel. Baba üçte beş buçuk.
Aa!
Mıttık ye.
Aa!
Nasıl zorlandım var ya, inanamazsın ha. Q'ya falan bastım Halil, gördün mü? Nasıl bastım gördün mü peki?
Gördüm kardeşim.
Çok zorlandım ya, gerçekten kolum ağrıdı bak. Şu sol omzumda bir şey böyle bir sancı var şu an. Galiba al.
O derece diyorsun.
Çok zorladım kendimi Halil. Çok üst düzey bir gameplay gerekiyordu orada. Şimdi mesela bak ultiyi açtım, böyle şifa attım arkasından. Böyle bir sinirlendim böyle bir. Master çok güzel bir hero ya. Gerçekten ben yüksek elo'da da oynuyorum bu hero'yu. Gayet güzel ya. Her elo, elo'da giyiyor biliyor musun? Q'su çünkü inanılmaz O P bir çar ya. Abi Q'nu atıyorsun ve hem damage atıyorsun hem de hiçbir şey hasar masar yemiyorsun. Bir de ilk kule aldık değil mi biz üstüne? İyi para ha. Bu para ne harcanır ha? Lan yirmi beş gold bekler miyim ben Halil? He? Abi beklerim be. Halil nasıl topal bize.
Sen görüyor musun?
Hani Kyle bana laf ediyordu hala. Nerede o? Yazıyor mu hala bana? Gel la buraya. Aldım valla. Fırtına bıçını aldım ben Halil. Bıçın.
Sen bunu gördün mü?
Oo, çaydanlık nerf yedi ama olsun. <laughs>
Ya sen rahat ol.
Ya sen rahat hoca anladın mı? Dur bakayım, yeni itemlerden başka ne var ya?
On.
Bir tane daha item vardı. Neydi o? Ha, cam biçeni değiştirdilerdi. Ne olduydu o? Bana yarar mı? Yok.
Fırtınanın ağzına sıçan almışsın kardeşim.
Vallahi fırtınayı biçen. Elimde de bir kılıç var ya. Sinirlendim. Dedim bir fırtına biçen gider bunun üstüne.
Nerede bu Zinza ya kardeşim? Sayesinde güzel kastım.
<laughs>
Önce bir geri düşürdü. Önce parçacık.
Oo.
Gördün? Hissediyorum hacı. Hissediyorum. Hislerim kuvvetli benim.
Aha. Aha bu.
Oo reis hoş geldin. Keseriz ha bu arada Ali.
Reis ne yapıyor?
Kardeşim olmaz. Köz getir hıp hızlı.
<laughs>
<laughs> Ulan hasta hasta var ya, ciğer, gülerken ciğerim acıyor ama gülmek istiyorum ya. Çok güzel bir pozisyondu, fark ettin mi?
Gördüm gördüm.
Master taşıyacak. Bu, evet bu doğru bu arada ya. Bronzun nabzını test ediyoruz. Ben Bornoz üç, Sihirdar Kral yirmi üç. Evet bronzda video çekiyorum.
Bir de bir
Evet baba yine tek attı. İnceydi. Hadi bakayım.
ne yapıyor lan o?
Bunun pasifi var mıdır ya Ali? Ne haber? Ben öyle bir iki yedim. Ali sen bir Q at da böyle kilo al badem. Al badem. Halil ölmüşsün. Mübarek. Aa yaktı çocuğu.
Olta altı yüz gold verdi.
Oha.
<laughs>
Kardeşim bankamatiği patlattın galiba. <laughs> Bank, bankamatik açık.
Oğlum tar tarla. <laughs> Adama tarla sattım resmen. <laughs> altı yüz gold ne?
üç kişilik, iki kişilik kill aldın Halil. Daha ne istiyorsun ya? Şunu ben bu alayım. Bunu alayım. E bunları satayım sana. Bunu alayım da. Vision olsun değil mi Halil? Yani bak görüyorsun.
Aynen.
Ya bir A D C asla totem almayı unutmaz Halil.
Bak ben sana şimdi şunu bir alacağım.
Asla.
Şu Riley'i. Tamam mı? Ondan sonra dağıtayım.
Onlar benim ne işim var oğlum Riley'le?
Yavaşlatacağım W ile hepsini.
Allah Allah. Ben bunu niye daha önce düşünmedim Halil ya? Ne demek yavaşlatacaksın? Olmaz, inanmam. Göstermeden inanmam Halil.
Ya, sen rahat ol.
Ya gerçekten. Master taşır. Taşıyacak oğlum yani.
Aa, kill, kill. Ben gidiyorum. Kill'e gidiyorum.
Halil beni bekle şerefsiz. Sen benim ya, can yoldaşım, yoldaşım, yolcum değil misin?
Hangi yolcu?
Travelers'ı izledin mi lan? He? Halil.
<laughs> Travelers'ı izlemedim.
Sana ben ne ben sana ne dedim? Travelers'a başla demedim mi?
Sen önce başta izledin.
Halil, eyvah. Ulan kendini attı ya Müslüman. Oha. Kendini açtı.
Geldi geldi. Annem geldi.
Aa kim geliyor?
Anne geldi.
Keseriz ha bu arada. Aa nasıl kaçtı lan o?
Oha nasıl?
Aa, yumurtası varmış Halil ya. Yumurtanın sarısı, Enivia'nın yarısı. Aslında keser miydim lan? Bir düşündüm de şu an.
Denenirdi. Öyle ucundan. Hangi ucundan mı gideri vardı?
Şifam da vardı ya. Şöyle bir Q atarım da o zaman. Aa, şey geliyor.
Aha Garen geliyor.
Garen geliyor, Damazia. Yeni kostüm almış mı la Garen? Merak ettim ben.
Ya N P C geziyor.
Ben gideyim. Ben bu köyden gideyim.
İyi iyi hani uyanan pasifi de böyle.
Yani tabii canım, kötü değil. Üstüne bir de sen de ölmedin.
Yalnız tak, takımda on üç kill var Sergen. dördü bende, dokuzu sende, gerisi de kill yok.
Harbi mi diyorsun?
<laughs>
<laughs> Oo, Kayle ne kadar çok işe yaramış lan jungle'da. Gördün mü, adam oyuna büyük etkisi var şu an.
Diğerlerinden iyi en azından. <laughs>
Tabii canım, en azından A F K anladın. Bizim ormanda A F K. Totem oluyor oğlum bizim ormana işte. Ba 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 ba. Bak reis sinirlendi ha. Yapma yapma. Gel gel sen benim yanıma gel Halil. Bırak. Bırak bırak bırak. Burası bronz. Sen alışamadın tabii bir. Ben alışkınım kardeşim.
Bak o çocuk ölmeye, ısrarla ölmeye de...
Benim babaannem de. Biz ilk bronzlardanız.
Ya o diyeceğim, kill aldı çocuk, para verecek artık.
Şık şık. Işın kılıcım var. Şunları bir doğrayayım da. Oğlum var ya, ben bu gazda Yasuo Masuo da çekebilirim ha.
O da. <laughs> Gel gel bak.
Ö aman aman ne dediniz Sergen Bey? Aa, ne oluyor ya? Oğlum sen ne yaptın?
Bak bak.
Halil vurma.
Aha o ne?
Ha tamam, eyvallah. Oğlum adam bir baktım Halil bütün komboyu üstüme attı ama boşa attı.
Blue blue blue.
Gerçekten bronzun nabzı olduğunu düşünmeye başladım. Aa. Ne yaptın sen?
<laughs>
Şu, şu kılıcın üstüne oturuyorsun şimdi kardeşim.
Ben A F K.
Ya da ya bu kılıç ya da benim şurada iki buçuk litre kola şişesi var.
Hemen getir.
O hangisi? Bu ne yapıyor ya?
<laughs> Gel gel bir de gidelim.
Sarhoş galiba.
Ulti var mı?
Gel. Var var.
Bakayım.
Ö, ö, ulti ulti. Ö. Geliyorum bebeğim. Bebeğim geliyorum. Oo, Demazya. Gel buraya gırın. Nerede oğlum bu? Oğlum ölecek misin artık? Oo, beş yüz elli gold mu? Bu beni öldürdü be.
Burada biri daha var.
Hani oğlum nerede o?
Nerede?
O Oğlum çocuk kayıplara karıştı ha.
Nerede o?
Yi, Lux'u gördün değil mi? Yes, of course my friend. Yes. Lux demin Halil. Bak şimdi olayı anlatıyorum sana. Lux demin burada kardeşim. Ben burayı görmüyorum. Şuradan yürüyorum şimdi Halil. Sonra ne oldu biliyor musun?
Ee.
Ben buradan yürüdüm. Buraya bütün skill'ler geldi. Ben buradayım ama. Ulti de dahil her şeyi oraya attı.
<laughs>
Bir, ben bir şaşırdım tabii ne oluyor filan.
O ne? Çalıdan ulti çıktı.
Tabii çalıdan Lux çıktı. Kutudan Lux çıktı kardeşim.
Oo oğlum kıyla kilmil almış ha. Oo shit nigga. Evet aynen.
Kill veriyorum çocuklara artık. Yazık para versinler. Sergen burası senlik.
Selamun aleyküm. Halil girer miyiz ya? Benim ultim yok.
Girersen sen gireriz.
Geliyor. Bu niye soru işareti atıyor?
Yok.
Yeni geldim oğlum. Oo Orn kardeşim. Ya benim anlamadım. Güzelim bebeğim canımın içi. Ulan sıfır altı oynuyorsun. Niye hala birilerine flame yapmaya çalışıyorsun? Ben A F K'yım, bitirirsiniz.
Oha kafama çarptı.
Ben gireyim mi ya? E var mı? üçte beş.
Oo, get daha.
Gördün mü hareketi? Hani bu anladım. A
Aha penta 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 yürü yürü yürü.
Yürüyeceğim. Aha, aha çalarsan ölürsün.
Tuttu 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 penta. Penta!
Enemy pentakill. Orn A F K'la geçti galiba. <laughs> Girmeye başladı.
<laughs>
Oğlum çok güzel değil mi Master oynamak ya? Ya yemin ediyorum Yasuo'yu Masuo'yu boşuna oynuyorsunuz ha. <laughs> Size bir şey değil mi? Şuna bak abi ya. Dünyanın en iyi A D C'si. Gideyim mi bir tane vurayım mı şunu? Öleyim mi artık ben bir? Ben bir öleyim.
Oha! <laughs>
doksan gold verdi ama bu. Bilmiyorum, ben gidiyorum. Beni bekle şerefsiz, onu ben alacağım. Ben A D C'yim. Her şey bana salınacak. Master Yi Jungle'dayken saygı duyulmuyordu. Ben daha da A D C'ye geçirdim çarı. Artık Master Yi A D C. Yeni kanun çıkarıyorum. A D C Master Yi. Bundan sonra herkes Master Yi A D C oynayacak bu köyde.
Aha kafama vurdular Sergen. <laughs>
Ben gideyim bir de Red'i de alayım. A D C değil miyim? Onu da ben alacağım. Halil bensiz yolda yürüme.
Sensiz yolda yürüyen ölsün kaptan. Sana ben bir kefare çıkayım da.
Bu şehir girdap gülüm. Girdapta mehtap gülüm. Baba bak. Kaçın o geliyor. Kaçın o geliyor. Kaçın o geliyor.
Evet evet.
Master Yi geliyor. Aa, dur lan dur. Hayır. Şerefsiz. Neyse çalamaz ki.
<laughs>
Gel buraya gel.
Buraya geleceksin.
Yılmaz'ı mezarından sileceğiz. Oraya flash atarsan. Gel buraya gel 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 gel. bir milyon bir milyon bir milyon. Hayır. No. No. No.
Halil.
Gördüm.
Lan Q atmıştım.
Atmıştım lan o şeyi.
Lan bu oyun bozuk.
<laughs>
Bu oyun bozuk. Şerefsiz oyun. Pis lolcular. Adamın içindeydim Halil. Mızrak, kılıç nasıl girmiş olabilir bana? Mantıken kendini de öldürmesi gerekmiyor mu? Harbiden şu an düşündüm bak. Şimdi mantıken ben Q attım. Adamın içindeyim. Mantıken ulti benim kafama inmesi gerekiyor. Kafama indiği zaman o alanda olan insanlara da damage atması lazım. Yani ben Garen'in içinde olursam Garen'e de ulti inmesi lazım. O zaman penta sayılması lazımdı. Bence çok mantıklı ya. Friendly Fire'ı açmamız lazım.
Bence de matematik hesabından sonra yani bu kadar hesaplayacağına gelsen bir pente daha atardık şurada.
<laughs> Olsun.
Aha! Beni ne yaptı lan? Çocuğa bak.
Havaya yavrum kaldır kollarını. Otomatik saldırı açık değil mi bunda ya? Dur ben şu bir ejder keseyim ben cila olsun diye. Bu arada bir oto saldırıyı açıkmış lan. Benim bir pentam daha var galiba orada Halil. Görüyorsun oyunda her şey. Hayır lan onu kesme şerefsiz Halil. Neyse sen kesme.
Sabret.
Ne oluyor burada arkadaşlar? Güzel la. Ölürsün inşallah. İnşallah ölürsün. Şerefsiz. Gördün mü? Kendim ağzımla öldürdüm Halil adamı.
<laughs> Ölürsün inşallah.
Abi oğlum bizim beddualarımız öyle boşa değil ha. <laughs> Master oynuyoruz koçum. Biz az beddua almadık. <laughs>
<laughs> Girersen girerim.
Girer, ben girerim. Orn atarsa Allah attı. Ama şimdi bir inanamadım ben.
Kuleyi aldım.
Hayır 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 hayır. Ananı avradını kuleyi nasıl aldın Halil?
Aldım. Aldım ama
Halil ki Halil kule kule bana veriyor. Neyse ben bir live zidil olayım da.
kule bendeydi. Bayağı tankladım da.
Bir tane espri vardı ya. Sen, sen bilmezsin Halil. O yüzden sana <laughs> söyleyeyim. Ee, bir life steal vardı, bir de e, bike steal vardı galiba. Öyle bir espri vardı bir ara, çok önceden dönüyordu. Ya Thresh'te şey vardı, bir böyle life steal'i koyuyorlar. İşte vampir asayı Halil. Bak anlatayım sana. Bir fotoğrafta vampir asa gör.
Hı.
Onun yanında life steal yazıyor. Altta Thresh'in profil resmi. Bu da wife steal, anladın?
<laughs> Anladım.
Karı kaçıran. <laughs> Karı çalan.
Öyle espriler vardı bir ara.
Değil mi?
Komik de o zamanlar LoL güzeldi. Hala güzel de o kadar değil. Bazen güzel. Böyle eğlenmeye girdiğimde çok mutluyum mesela.
O olay.
Gerçekten oyundan keyif alıyorum. Niye? Çünkü hiçbir şey umurumda değil. Yenilsem de yenilmesem de. sıfır otuz sekiz oynasam da hiç umuruma gelmez yani şu an. Benim mesela orada bir pentam var Ali. Gördün mü? Bana bir E verseydin keşke. Oha ne vurdum lan ben bu çocuğu. Ya ama ya. Oğlum ben bu Garen'i kesemiyorum.
Arkadakini ben
Nasıl bir yaratık bu çocuğa ben. beş yüz milyar milyar tane item çıktım ben Halil. Kardeşim ben niye Garen'e giriyorum? Evet o da mantıklı bir soru aslında. Garen'i en son kes. Ne uğraşıyorsun? Halil öldüm bu arada. Aa kay... <laughs>
<laughs>
Aa Kay sinirlendi oğlum.
Oha!
Şşş. Yama yama.
Kızdı kızdı.
Aa Talon'u gördün mü? Talon buradan şuraya atladı bu arada.
Kim vurdu?
Talon geliyor.
Bunlar nasıl kafalar ya?
Yarışmacımız Talon. Hop stunlandın. Şu duvardan atlayacak şimdi. Orayı açma. Aa ultimate de geldi. Oo Reis'i gördün mü? Komboyu iyi yaptı ha yalnız.
Hadi bakayım.
Oğlum o değil de Garen beni çok üzüyor ya. Garen beni üzüyor.
Hmm. Sana ne çıkayım? Demir solar çıkayım bu itemlerden.
Bana bir ortaya karışık.
Ya da ben bunu hiç çıkmayayım. Görüşü ne yapacağız ya? Görüş neymiş? Önceden görüş mü var mı?
Ya o iteme çok öyle ihtiyacın yok. <laughs> Kardeşim sen support değilsin bir kere, tamam mı?
<laughs> Demir solar abi.
Ben A D C'yim. Sen de benim yanımdaki ee, A P carry.
Ekri.
<laughs> Biz metayı değiştirdik.
<laughs>
Artık support ve A D C oynanmıyor. Ve yeni meta getiriyorum. Ee, gümrükten onaylansın. Yabancı ülkelere de gitmesi için. Anladın mı?
Oyundaki otuz kilde katkım var. Geri kalan on kilde sende büyük ihtimal. <laughs>
Oo reis. Nereye kaçıyorsun ya? Nereye kaçıyorsun?
Tek atsaydın.
Ya atıyorum zaten. Gel la buraya. Hayır sen gelme çene. Oy son anda şifa bastım ha. Oğlum niye kuleyi bırakıyorsun? Şerefsiz. Bunun kafasını tutma izleyeceğim şimdi.
Quadra ya. Gene penta yok. Aha sur verdi. <laughs>
Dünyanın en iyi çarı. Master Yi. Yok etmek için geldiler. Ya ama orada ne güzel kuleyi tanklasan. Gerçi penta alamazdım ya. Şey gibi olur muydu lan Halil? Anakin'in bir pentası vardı, hatırlar mısın? dörtte dört atıyor, tam beşte beş atarken Master Yi ile oyun sur veriyorlar.
Hatırlıyorum.
Ulan öyle bir şanssızlık da yok. Ne haber lan Anakin? Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. <laughs>
<laughs>
Oo kardeşim S aldım ha.
Oo, iyisin, ben de almışım ama eksi.
Evet arkadaşlar, siz de bir dahaki videoda hangi troll çarı görmek isterseniz onu bana yolumda, yolumda, <laughs> yolumda ya bir dakika. Yorumda kırk üç K hasar vurmuşuz arkadaşlar. Ee, ben eğlencesini oynuyorum. Ee, bronzda baba yine tek attı. Ee, isterseniz Challenger'a da atarız. Çok sıkıntısı değil. Ee, bunlar çok önemli şeyler değil. Ee, Vayne'e yapma yapma. Çok ayıp, çok ayıp. Seni ben kalpsiz melek. Seni ben... Oğlum o değil de otuz sekiz kere bota gank attın. Onun yerine Garen'i kastırsalar bence daha farklı bir senaryo izleyebilirdik. Oğlum o değil de ben niye Garen'i kesemiyordum lan?
Yani.
Çok garip lan. Garen'in son buff'ları falan Garen'i çok güçlü yaptı. İki tane itemi var Halil adamın. bir ve birde beni kesiyor utanmasalar.
Kesebilir. <laughs> Aynen öyle.
Çok garip. Neyse, bu videoda bugünlük bu kadardı. Ürünümü de göstereyim şuradan size. Ee, ürün de bu şekilde arkadaşlar. Ayağa çabuk girdim bir denemek için. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Eğer seriyi de beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. See you later. Kaptan Kaçar. Adios amigo.